Yunus Emre Hazretleri, ne varlığa sevinirim, ne yokluğa yerinirim. Aşkın ile avunurum, bana seni gerek seni. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri, maksat Allah-u Teala'ya vuslattır. İmam-ı Rabbani Hazretleri, Allah bize kendisini dilemek yolunda terakki ihsan etsin. Şunu bilelim ki dilemek, istemek, dilenen ve istenen şeyin meydana geleceğine ait bir müjdedir ve murada ermenin bir başlangıcıdır. Said-i Nursi Hazretleri, faniyim, fani olanı istemem. Acizim, aciz olanı istemem. Ruhumu Rahman'a teslim eyledim, gayrisini istemem.